Adliyelerin kapısı milletin kapısıdır. Adaletin kapısı adliyenin kapısı değildir. Adliyenin kapısı normal bir binanın kapısı gibi. Milli Eğitim'in kapısı neyse odur. Adaletin kapısı hakimin kapısıdır. Savcının kapısıdır. Kalemin kapısıdır. Yazı işleri müdürünün kapısıdır. Eğer bu kapılar halka, hak arayana, haksızlığa uğradım diyene, derdime adalet çare olsun diyene kapanırsa o zaman adaletin kapısı halka kapanmış olur. Lütfen adaletin kapısını halka da, avukatlara da, haksızlığa uğradım diyene de, size derdini meramını anlatmak için yanına gelene de sonuna kadar açın. Bizim anayasamız ve yasamız kapıyı kapatmayı emretmiyor. Açık tutmayı emrediyor. Ama bakıyoruz çok kötü örnekler geliyor bize. Zaten kurul gereğini de yapıyor. Bundan sonra da yapacaktır. Millete arkasını dönen cübbesini omuzuna da taksa hakim vasfını o cübbenin altında taşıyamaz. O ünvan orada durur, savcı vasfını da taşıyamaz. Arkamızı dönmeyeceğiz.